Şurada.
Dioritleri alayım. Andeziti alayım. Pürüzsüz'ü de şöyle koyayım. Bunu böyle koyayım. Bunları e, şunu şöyle koyayım. Böyle. Şöyle olsun. Hani systematics.
Acaba kaçıncı günde olduğumuzu görebiliyoruz mu ya?
Bir yerden görünüyordur bence. Ama kim bilir nereden. Sandıklara çok güzel bir düzenleme getirdiğimi düşünüyorum.
E, ıvır zıvır sandığımız yok mu? Nerede olsun ıvır zıvır sandığımız?
Hiçbir şey yok. Sandıklara derken taş ve kömür anlamında, yani çok bir şey bekleme. Burada mesela kırık taş yok asla.
Yok. Şimdi şöyle bir durum var.
<laughs> Yukarıdakinde andezit ve granit yok. Yani o kadar.
E, şuraya bir yere pire ben sandık yapayım.
<laughs>
Bir dakika bekle beni.
Kömürü o zaman yukarı çıkarıyorum.
Şimdi.
Freeze. Freestyles. Neydi?
Ta, şimdi şuraya iki tane buraya sandık atayım mı?
Styles free.
Alt kata pire.
Abi <clears throat> yani lazım olacağını düşündüğüm bir şey yap.
Bir ıvır zıvır sandığı gibi.
Yani kırılan bir şey sonuçta, hani dert değil. Yani design anlamında şu an konuşmuyoruz çünkü. Hani evi yapılandırmıyoruz şu an. Şu an ihtiyacını görecekse yap yani.
Ya şöyle rastgele attım iki tane ya. Sen olmadı sevmezsen kırıp atarsın. Şimdi şuraya yakıt sandığı olsun bu. Ee,
Şöyle iyi bak. Sığmazsa istersen kullanırız. Şu sandık iyi bence şu an.
ama yakın olsun diye ben bunu buraya koy dedim. Sen yine de sen bilirsin.
Ha, onu oraya taşıyabiliriz. Dert değil.
Tamam sen bilirsin. Şimdi abi buraya üç sandık. Sandık alanımız kısıtlı olacağı için bunu biraz ona göre kullanacağız. Şimdi burada iksir miksir olayı.
Ya şunu <clears throat> şunu hesap edebiliyor olsaydık tam ortaya gelecek şekilde hesap etmez miydik sence?
Abi aklımıza gelmedi ki onu hiç hesaba katmadık. Yoksa mutlaka yapardık onu. Ama çok rahatsız etmiyor beni ya.
Peki manyaklığımız yok mu? Şuraya da bir büyü masası atıp.
Çok rahatsız.
Bu ortaya denk geldi ama bunu da kullanamıyoruz. <laughs>
Önemli değil. Aa şunlar pişmiş falan.
Not important. E bak bir kömür bloğu yetmiyormuş o halde.
Şey. Yok yok bir kömür bloğu hala pişirmeye devam ediyor. Çekiyor için ama pişirmeye devam ediyor bire.
Ha, nice. O zaman hiç koymayayım bakalım altmış dörde pişiriyor mu bakalım.
Abi ee,
Abi o şantiyemiz geliyor gözümün önüne. Çok güzeldi ya. Meşaleleri kaldırmıştık.
sen mesela
Ocak ateşinde şey yapıyorduk.
sen mesela ondan bahsederken pire bazen okuldan bahsederken hani atıyorum elli defa bahsi geçmiştir hani aramızda. Çoğunluğunu böyle hani sıkılarak hani böyle seni bayan bir şeymiş gibi bahsettin. Ya aslında bir anlamda öyle de bir anlamda ben hani kendi fikrimi söylüyorum.
Abi çünkü hı,
Tamam beni de baydı oldu sıkıldım oldu da ben aynı az önceki yaptığın yorum gibi. Hani ö- mesela öyle düşündüğünü bilmiyordum. Ben bayağı keyif aldım yani. Hani orayı yaparken.
abi şimdi <clears throat> yani ne kadar alakalıdır bilemeyeceğim ama anlarsın diye düşünüyorum.
Ama dediğin gibi bir baydığı şey de oldu.
Ee, Avrupa Yakası'nın bir bölümü vardı. Burhan'ın depresyona girdiği, bayramda kimsenin elini öpmeye gelmediğini düşündüğü bir bölüm vardı.
Şey diyordu. Hmm, neydi o adamın adı? Rutkay Aziz'in adı neydi orada?
Hatırlamıyorum ya.
İşte Rutkay Aziz şey demişti ona. E, komedi eşittir tragedi artı zaman. Yani şu an üzüldüğün şeyleri ileride gülerek hatırlayacaksın.
Hı.
Onun gibi yani o an bayan şeyleri şu an keyifle hatırlıyorum. Yani e, geçmişe hep bir özlem oluyor ya. Böyle anılar hep bir değerli ya.
Hı hı.
Muhabbet o yani.
Evet yani
Yani yaparken hani sık yani gerçekten dayanamayacak kadar sıkılsam zaten yapmayı bırakırdım. Öyle o kadar da değil de hakikaten insan işi değil yani baktığında.
ş- şöyle bir şey var. Sana mesela hani
<laughs> Oğlum elli tane kömür geldi bana bu arada.
oynamaktan oynamaktan ve yirmi bir tane de bende var. Ne bir şey diyecektim, unuttum.
Şurası bak şu sandık sadece bak kapının arkasındaki sadece çakıl, çakıl taşı yani çakmak taşı, andezit ve diorit olsun.
Hı.
Başka hiçbir şey olmasın.
Bence bunu buradan alırız. Bir de şu var.
Alırız da şu an bu olsun sadece.
Şimdi az bir dakika aşağıya gelsene. Bugün videoda dikkat ettim ben de bire. Bak şurası var ya, buradan çıkarken değil de bu merdiveni bu şekilde verseydik, şu şekilde çıkıp da şöyle dönsek daha tatlı olmaz mıydı?
Nereden? Buradan mı?
Evet. Yani merdiven şöyle olacak.
Şöyle ileri gideceksen buradan gideceğim, yukarı çıkacaksan buradan çıkacağım öyle mi?
Yukarı çıkacaksan oradan çıkmayacaksın. Bak merdivenin aşağıdan tersten geldiğini düşün. Yani şu tarafa doğru çıkıyorsun. Anladın mı? Ha öyle çıkıyorsun.
Buradan yani. Şöyle.
Ha. Böyle çıktın geldin şuraya çıkıyorsun mesela. Hani
Ama buradan çıkarken nasıl çıkacağım? Kafama geliyor.
ne kafana geliyor abi?
Yani şimdi şu.
Ayarlayacağız ya. Tersten yapacağız.
Sen diyorsun ki şöyle olsun.
Evet.
Tam buradan geliyorum ben. Nasıl çıkacağım buradan?
Oradan gelmeyeceğim. Bu merdiven aşağıdan böyle olacak. Şu yukarı aşağıdan geldiğim merdiven böyle olacak diyorum ben.
Ha bu şekil çıkacağım.
He. Çıkacaksın. Bak şuraya geleceğim böyle. Buradan sol tarafa döneceksin. Bunun kapısını da bunun kapısını da buradan kırıp şuraya alacaksın ki hani şu açıdan gir.
Aa iyiymiş. İyiymiş. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O şekilde verelim.
Buradan
Evet, odaya girilir. Ya bu şekilde biraz tuhaf oluyor.
yani şöyle merdiven verip yukarı çıkarız. Asansöre gerek kalmaz ve bize alan yaratır bu. Şu asansörde şu iskele işi mesela bir şey olmadı açıkça söylemek gerekirse. Yani e, duvara çakılan merdiveni de çok sevmediğimi biliyorsun zaten.
Ya o beni de çok şey yapmadı.
Bu o açıdan hiç düşünmemiştim. Çok gayet güzel olur. Buradan baktığımızda o da nasıl olur?
Şimdi buradan baktığımızda, buradan baktığımızda hesaplamıştım ben aslında.
Gayet güzel olur abi. Gayet güzel olur. Sıkıntı olmaz.
Hani yani gelip şöyle dönelim falan diye.
Hoş bence.
İstiyorsan yapalım mı şimdi yoksa
Çok güzel. Şu anda da yapabiliriz evet. Üzerimdekileri boşaltayım geliyorum.
sen at gel abi. Ben de
Değerliler sandığımız gibi bir şey var mı bizim? Yokmuş ama şurası oldu artık.
Pire bu arada şöyle de bir şey var. Şimdi burada bu kadar kırık taş falan, şimdi bu kadar kırık taş elimizde. Ya büyük ihtimal şu olacak. Biz şimdi yapıya yöneldik yani bu sezonda. Atıyorum işte yoldu hani farklı binalarda falan. Büyük ihtimal elimizdeki malzeme çok fazla sınırlı olacak. S- E, madenden aldığımızı da kullandığımız için bizi çok fazla daraltmayacak. Oldu ki daralttı. Kırık taş sandığı için falan için filan için e, aşağıya bir tane küçük böyle bir tam gibi bir şey yaparız. Bu arada sabah oldu Pire ya.
Abi iki saat olsa yatalım mı ha?
Bence yatalım, hem şu canavarların olayı için en azından geriye kalan iki gün değil üç günümüz devam etsin.
Ya onlardan çıkan zımbırtıyı da merak etmiyor değilim.
Ona bakarız.
Yani yanımıza dursun lazım.
Onları da hiç sevmiyorum ayrıca. Çok ürkütücü geliyor bana.
Ben de neyse ben de şeyi çağrıştırıyor. Pokemon'da Pidgeotto vardı ya.
He.
En sevdiğim Pokemon'dur benim.
Abi benim şey baykuş gibi olan kartal gibi mi?
Yani onu çağrıştırıyor neyse.
Ş- Baykuş gibi miydi? Atmaca gibi olan bir tane kuştu değil mi?
Yani hiç benzemiyor tabii ki ama çağrıştırıyor.
Evet. Şey ne yapıyorduk ya? Niye, nereye çıktık şimdi? Şu merdivene.
Ben şöyle zıplayıp şuraya geçmeye çalışıyorum.
Şu merdiveni ayarlayalım.
<laughs> Ağacımız yok ki ağaç kesmemiz lazım.
Ağaç önemli değil. Bu elimizdeki merdiven yeter. Sonuçta buradan kesip oraya koyacağız.
Ha merdiven pardon. Merdivenimiz var doğru ya. <laughs> Sen abi video izledim bugün. Tamam mı?
Hı.
altmış dört tane kırmızı cam yaptığın yer var ya. Sinirden geberiyorum görme. <laughs> Diyorum ya insan niye bunu yapar ya? <laughs>
Pire olmadı. Hani oradan kestiğimi buraya koydum olmadı.
Ne? Ne olmadı ya? Anlamadım.
Abi eksik kaldı merdiven.
Abi eksik kaldı. Başladığı bittiği yer aynıdır yani.
Oğlum yüksekliği aynı. Ha arkadaymış lan.
Yani bilemedim.
Şimdi şu sandığı da kıracağız.
Kıralım abi ne varsa. Bu zaten bunları öbür sandığın altına alırız artık.
Şunu da kırdım.
Yani merdivenin öbür tarafına alırız.
Pire bak şimdi. Bu çok tuhaf oldu. Tuhaf oldu derken şu. Ee, şurayı biraz daha geriden alıp da yani atıyorum. Merdiveni bir basamak geri çekip de şöyle yapalım dur. Anlatamadım şimdi olacak. Sen ge sen gelme.
İstersen bunları hep kır. Kafandaki gibi yap da. Nasıl durduğuna bakalım. Şöyle sınırın kalmasın.
Toprak var mı elinde abi?
Abi sandığa bıraktım. Hemen ilk sandıkta. Dışarı çık ilk sandıkta.
Dur alma alma varmış elimde. Var var elimde var pire.
Bu ne oğlum? Dışarı çıktım ya.
Oğlum orayı niye kazıyorsun? Orayı kazmana gerek yok ki zaten.
Ne bileyim, zemin zannettim ben burayı.
Dur bir dakika. Nerede? Basamaklar sende mi? Ver merdivenleri pire.
Abi al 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 al.
Şimdi ne yapıyorduk? Böyle mi yapıyorduk? Şöyle.
Aynen, camdan da görünmeyecek şekilde ayarlaman hoş.
Şöyle. Şöyle. Nerede bu? Şöyle. Şimdi bu bunlar nerede? Burada.
Dişimi kırdım amına koyayım ya.
Nasıl becerdin?
Çatalla. Buradan da böyle çıkalım diyorsun.
Yani buraya koymuyorum. Ya şuraya koysam iki tane daha pire.
Dur, aşağıdan çıkarken nasıl oluyor? Yani <laughs> koy bakayım.
Tamam. Koyamıyorum.
Hani rahatsız ediyor gerçekten yani o kadar çıplak.
Ee, tamam. Tamam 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 bir dakika. Dur onu şöyle ayarlayacağım. Sen basamakları, tahtaları topladın değil mi?
Ben sana attım ne varsa üzerinde. Şunları da atayım. İki tane toprak.
He, aşı. Huş basamak lazım ya.
Huş basamak yok bende. Bakayım dışarıdaki sandıklara.
Yok yok ben baktım.
Gerçi sen bakmışsın. Abi e, tarla niye olmamış ya?
Dur alıp geleyim ya hemen, iki dakikalık iş.
sekiz gündür oynuyoruz ama.
Ya ben onu şey yaptım, sıfırladım. Tohum, çıkan tohumları da şey attım.
Ay bambulara baksana. Tam yarrağım gibi değil mi?
Pire bambuların da hepsini kes, sadece bir tane bırak oraya. Artık işimize yaramıyor.
Bir tik mi?
Ha, bir tane kalsın. Artık işimize diğerlerini...
Görselliği kötü mü sence?
Ya şu an beni çok tatmin etmiyor.
Durmasın mı?
Yani pek hoşuma gitmiyor. Sen bilirsin, sana uyuyorsa kalabilir abi, sorun yok.
Ya hep sökelim, dert değil. Lazım olduğu zaman dikeriz.
Yok bir tane dikelim, gerisini kır. Bir daha sandıkta da yer kaplamamış olur. Gidip kırarız yani. Bir tanesinden zaten sınırsız çoğalıyor şu anda da. Ama ileride lazım olacak abi. Çok güzel projeler var kafamızda. Şimdi bak. Benim elimde bir sürü şey geldi. Büyük ihtimal sandıktan geldi bunlar. Şurada ayarlayacağım ben. Şunu da kapatayım. En azından burada da bir tane durmak için yer olur. Nasıl yapalım?
<clears throat> Durmak için, oturmak için çay gibi.
Ee, şunu yapayım.
<laughs> Yani bu video işte hani biz izliyoruz ama hani başkası izlese şunu anlamayacak ki, ona da üzülüyorum. Ee, peki şeker kamışları için aynı şeyi düşünüyor muyuz?
Şeker kamışlarını şeker kamışları dursun şimdilik. Neden dursun dersen.
İleridekiler dursun o zaman, evin civarındakileri kestim. İleridekileri kırpıyorum sadece.
Tamam. Çok mu dar oldu? Gel şuraya bir bak pire sen.
Şimdi kırık taşları önce taş yapalım mı? Yoksa direkt düzgün bir tarafı düzgün taş bir tarafı kırık taş mı yapalım?
Abi kırık taş da lazım olacak. Ee, şey de lazım olacak. Şey kırık taş değil, düzgün taş da lazım olacak. Sen ne dedin tekrar söyler misin? Başka bir şey düşünüyordum, anlamadım.
Sağ tarafı mesela düzgün taş fırınları, sol tarafı da kırık taş fırınları mı yapalım?
Sana bağlı. İstediğin
Yoksa kırık taşları mı önce pişirelim, sonra mı düzgün taş pişirelim?
istediğin gibi takıl. Kırık taşları da kırık taşları pişir önce abi.
Şu düzgün taşları bir sandığa atayım o zaman da.
Düzgün taşları da bir, biraz da düzgün taş pişir.
Yani taş yani düzgün taş dediğim taş.
Şey e, ta- düz- e, kırık taşı pişirip taş yapıyorsun ya. Normal taş oluyor. O taşı da pişir.
Bana kırık taşların ne kadar sandıkımız varsa sandıkımız kırık taşları topla getir bana. Ben getirdim ama sanırım e, e, atladığım yerler var. Ne kadar varsa getir bana. Bunu alalım. Şimdi şunları bir şöyle yapayım. Kaç maneti var para şu an? Var iki üç tane. <laughs> Şunları atayım geleyim pire.
Tamam ben sen zaten şu yemekleri yemek diyorum ya. Hani taşları falan pişireceksin ya.
Hı hı.
Diyorum ki şuradan şu balkonun kapısından şöyle bir tane teleferik gibi hani yukarıdan şey versek de direkt yolun ucuna gelse sen buradan göndersen ben oradan alsam tarzında bir şey. Onu iş ilerledikten ilerleyince yaparız ya gel.
Yani aynen yapalım onu.
Anladın ama dediğimi değil mi?
Anladım. Mümkünse yapalım. Ben buradan pişir yani şöyle ikimiz de yolu yapıyor oluruz.
Ya şu an
Malzeme azalınca birimiz gider, malzemeleri gönderir, yenilerini koyar, öbürünün yanına gider.
ya, evet ama şu an o kadar malzeme olmadı, malzememiz olmadığı için
Yani şu an için e, acil değil ama mantıklı bir proje.
şimdi aşağıdan şeyleri al.
Mümkünse hayata geçirilebilir.
Sen taşları al da abi.
Ben ne varsa aldım abi. Gördüğüm her şeyi aldım. Sen de al. Ben görmediklerim olabilir. Şu an her şeyi görebilecek <laughs> şey değil.
Şey sandıkları boşalt, e, kazanları boşalt abi. Büyün kaç?
Boşalttım abi. Şu an daha dolu. Yani yeni doldurdum.
İyi malzemeler üzerinde mi?
Attım ya sandık. Şurada. Pişmiş taşlar şu sandıkta.
Tamam. Bir de öteki pişmişler de lazım bize düzgün.
Şunlar.
Abi bunlardan da alayım yanıma. Bunu da alayım. Şimdi altmış dört tane de demir var ya. Demiri nereye bırakayım?
Demir aşağıda.
Demiri buraya bırakayım şimdilik. Şu karışık kızıl taş, crafting table falan var. Şimdi ne lazım biliyor musun Pire? Şuradan toprak alayım biraz elime. Toprak da dursun yanımızda. Dioritleri kullanırız.
Toprakta İbo yanımızda.
Şimdi
<laughs>
<laughs> Ve bu malzemelerle çalışmak da acayip zevkli oluyor ya, hızlı hızlı.
Aynen, üzerine malzeme varsa hayat sana güzel tarzı diyebilir miyiz?
Yani bir anlamda.
Yani bir anlamda bu anlam mı? Peki mesela bir anlamda dediğimiz anlamı benim yanlış anladığımı farz edelim. Diyelim ki ben yanlış anlamışım. Hani hani hep aynı şeyi aynı anda düşünüyor olacak değiliz ya. İnsanlık hali de olabilir sonuçta, değil mi?
E yani.
Diyelim ki öyle bir şey oldu. Ve bunu mesela on beş yirmi dakika sonra fark ettik. Ben sana böyle demiştim. Sen anladığını söylemiştin ama anlamamışsın.
<laughs> Ne yapacağız?
Bunun kavgası olur mu aramızda?
Bunun kavgası olmaz abi. Böyle şeylerin kavgası da kesinlikle olmaması gerekiyor bence.
Peki,
Çünkü mesela bende bazen şu oluyor bak. Ki eminim ya, eminim demeyeyim de gözlemlediğim insanlar da oldu.
eminim sende de oluyor.
Sende de gözlemlediğim zaman oldu yani. Dönem dönem. Şöyle oluyor pire. Ee,
Bu kadar geniş yol olmasın deyip bu kadar geniş yol yapmanın sebebi nedir?
bu kadar geniş yolun yapmanın sebebini hemen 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 anlatayım abi. Böyle bir soru geleceğini biliyordum.
<laughs>
<laughs>
Şu an başka daha komik başka bir şey yok hayatta ya. Çok saçma. Benim sürgenlerim diyor. Karnım ağrıdı amına koyayım.
Oğlum içeri girdim amına koyayım yanlışlıkla ya. <laughs> İçeri nasıl girdim amına koyayım? <laughs> Zıplarken içeri girdim amına koyayım.
Bunu da buraya koymazsın bu arada ya.
Pire.
Bu ödülüne susamış.
Hemen şu topraklarla bari göstereyim nasıl yapayım.
Peki bir soru sana. Bu yol nereye gider?
<laughs> Pire bak şimdi. Şimdi bir yolda böyle gidecek, tamam mı? Bak böyle gidecek. Şöyle.